Yan kesicilerin en rahat çalıştıkları alanlar neresi? AKP mitingleri. AKP mitinginde cüzdanınızı kaptırırsanız sakın hırsız var diye bağırmayın. Çünkü daha önce deneyenler oldu. Hem bir meydan dayağı yediler hem de polis tarafından alınıp götürüldü. Çünkü AKP mitinginde hırsız var diye bağırdığınızda birileri fena halde alınıyor. Hatta bunun çok güzel bir örneği vardı. Aydın mitinginde tam 20 kişi cüzdanını kaybetmiş. Seslerini çıkaramamışlar, bağıramamışlar. Belki bağırsalar bu 2-3 kişiyle sınırlı kalacaktı ama 20 kişi birden kaybetmiş. Karakola gidip şikayette bulununca 20 kişi oldukları ortaya çıktı. Bu haberler nereden aklıma geldi? Evrensel Gazetesi bir manşet yapmış. Enflasyona ezdirilen asgari ücretlinin, emeklinin, maaşla çalışan, ücretle çalışan insanların cebinden 101 milyar lira çalınmış ve bunu çalan da devlet. Sefer Selvi de bu manşeti tamamlasın diye cüzdanına bakan insanlar çizmiş ve hepsi bir taraftan hırsız var diye bağırıyorlar. Siz bu gaza gelip sakın ulu orta yerde hırsız var diye bağırmayın, sonra sizi de alıp götürebilirler.